Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stardew Valley oynuyoruz. Evet, dokuzuncu gündeyiz. Yatağımızdan kalktık ve hemen bir televizyonumuza bakıyoruz. Hava durumumuz neymiş onu görelim. Yarınki hava durumu açık ve güneşli. Güzel. Peki falcımız neden bahsediyor? Ah, yeni bir seyircinin bize katıldığını hissediyorum. Yıldız İşi Vadisi'nden genç bir adam sanırım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bunu ben nasıl fark edebilirsin, bilebilirsin. Ruhlar yanımızda olmayacakmış bugün. Peki, olmazsanız olmayın. Biz de ona göre şey yaparız. Hayatımızı daha farklı bir yönde devam ettiririz diyelim. Evet. Bugün ne yapacağımıza karar verelim ilk başta. Saat daha altı buçuk. Şöyle bir oturalım. Kahvaltı falan yapmayı isterdim ama biliyorsunuz ki yapamıyoruz. Çünkü daha bir mutfağımız yok. O zaman biz işimizin başına dönelim. Mutfak alabilecek parayı elde edene kadar. Ne kadardı şu an hatırlamıyorum ama iyi bir para teklif etmişlerdi. Hmm, pirinçler toplanabilecek. Güzel. Tamam, birazdan size geleceğim. Ama öncesinde şuraları bir sulayalım. Oh, böyle etrafı da bir güzel. Sakin sakin. Keyifli keyifli. on iki tane yeni aldığımız yaban havucumuzla beraber. Ne bunlar yaban havucuydu aynen. Şurada da tırpan kullanacağım. Tırpan kullanınca bunlar nereye gidecek bilmiyorum. Hop geri gel. Ah işte böyle. Sen de geri gel. Öğütülmemiş pirinç. Ham haldeki pirinç değeri arttırmak için bunu değirmenden geçir. Ee, ben hiçbir şey yapmayacağım. Bunu tekrar ekebiliyor muyum peki? Yok. Ee, pirincimiz elimizde kalsın. Değirmen falan bir yerde bulabilirsek belki oraya şey yapabiliriz. Madem fiyatını arttırabiliyormuşuz ve, ve şunları bir yerde kazanmıştık. Hatırlamıyorum tam olarak nerede kazandığımızı. Zaten para vermeden ektiğimiz için o pirinçleri herhangi bir sıkıntımız yok. Evet. Arada onu da şey sulayalım. Lütfen düzgün bir şekilde sular mısınız Boğa Bey? Evet. Bu kısmın her, her, her yerini sulamış olduk. Şimdi sıra burada. dokuzuncu güne girdik. Etrafta ne güzel. Kargalar artık dolaşmıyor. Korkuluğumuz tüm kargaları korkutmuş. Ve bu bayağı keyif verici bir durum. Hemen şuraya da sulayalım.
En üzüldüğüm şeylerden biri şuradaki ürünün yok olmasıydı ama yapacak bir şey yok. Artık bize herhangi bir şekilde kargalar gelemeyeceği için sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum. Şimdi biz bahçemizde sularken zaten günümüzün belirli bir vaktini harcamış olduk. Bugün değişik bir şey yapmak istiyorum. Şu üzerimdeki oltadır bilmem nedir her şeyi bırakayım. Bir değişiklik yapalım. Nasıl bir değişiklik diye soracak olursanız tabii ki de öyle bir değişiklik. Madene gidelim. Ruhlar kaygılıymış. Olsunlar. Bizim için çok bir şey ifade etmiyor çünkü bileğimizin gücüyle, e, kazancımızı elde edeceğiz. Hadi. Maden de sanki bir tık uzak gibi. Ha, bir de şey bir kontrol edelim. Bugün takvimde herhangi birinin bir şey var mıymış? Ee, bakabiliyor muyum? Evet. Bugün herhangi bir şey yok. Yarın Vincent'ın doğum günüymüş. Vincent'la iletişime geçeriz yarın. Ne seviyor ne sevmiyor bilmiyorum. Ee, onlara da internetten bakmak da istemiyorum. Böyle önüme ne gelirse vereceğim. Yavaş yavaş. Hani gerçekten kasabanın içerisinde yavaş yavaş herkesi tanıyacağız. Tasak ve malzeme satın almak istiyorsan mağazamdan tam sana göre. Tamam. Teşekkürler. Kasaba ekonomisine katkıda bulunmuş olursun. Peki. Benim de ürünlerimi satın alırsanız aynı şekilde siz de kasaba ekonomisine, e, katkıda bulunmuş olursunuz. Aslında Lewis başkan bizim ürünlerimizi alıp zaten satıyordu. O yüzden sıkıntı yok. Oo, selamlar Linus. Hayır hayır hayır. Peki. Peki Linus, görüşürüz. Niye atar yaptın ki sen şimdi bize? Yani bu ayıp da bir şey. Evet. Şu an ilk kez madene iniş gerçekleştiriyoruz. Buradan bayağı şanslıyız. Hani ruhlar yanımızda değildi? Tek de bulduk. Kömür çıkan şey. Aa, burası bayağı gidiyormuş. O zaman şöyle bir ilerleyelim biz de. Bak, bir tane daha buldum. Bir de bana diyor ki ruhlar yanında değil de bilmem ne de. Neyse sen, seni de kazmayacağım. Sonra bakarız onlara. Heh, şuradan bir daha havuç çıksa. Çıkmadı. Evet. Oyunun mekaniklerini değiştirmişler mi yoksa olasılıklarını falan? Al. Gel. Eskiden, e, biz de P V P tarzı oyunlar oynadık yani. Şimdi bu kadar sakin sakin oynuyoruz ama.
Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Al. Bir tane daha elde ettik. Şunu da alalım. Şunları da. E, hiçbir şey çıkmıyor abi buradan. Çıkmıyor. Bu ne? Huu, ametist. Para ediyor muydu bu? Neyse akşam deneriz. Zaten paramız azalmıştı yani çiftçiliğe, çiftçilikten para gelmiyor anladığım kadarıyla. Biz de madene yanlamaya başladık. Hemen aşağıya doğru ilerleyelim. Daha öğlen üç. Etrafı kazmayacağım. Çünkü çok fazla şeyimiz gidiyor. Evet. Bu şans değil de nedir? Bu şans değil de nedir? Bana söyleyin. Aşağıda da hiçbir şey yok gibi. Tamam. Kaçıncı kata ilerliyoruz ve beşe ilerledik. Evet. Günlük girdimiz tamamlandı. Ne oldu? Hı? Beşinci kata gelebileceğimi düşünmemiştiniz bugün. Ama geldim. Ya ölmesi de ne kadar zor bir şey bunun. Bir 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 mi vuracağız hep böyle sürekli? Bakalım. Belki senden şey elde edebilir. Aynen işte bundan bahsediyordum. Bir sonraki kata da inmiş olduk bu şekilde. Odun topluyoruz. Yani odun toplamak ne kadar mantıklı şu süreçte bilmiyorum ama en azından madende odun toplamak çok da mantıklı değil gibi. Ee, krallar siz biraz kalabalıksınız ama olsun. Ben tek başıma halledeceğim şimdi sizi. Gelin. Hayır, yanlış yere. Aynen böyle. Envanter dolu. Tamam, zaten o sapling'i almamıza gerek yok. Sapling değil tabii o da. Sap. Değil mi? Neydi onun ismi? Öz. İlk kez demeye çaldık bunlardan. Ve ikinci defa demeye çaldık. Ve şimdi üçüncü defa alacağız. Envanter dolu. Seni lanet olsun yumuşakça. Bundan ne düştü? Bundan da bir şey düştü. Bağlamalı boyalı gömlek. Bunu giyebiliyor muyuz? Oo, bayağı şey üzerimize <clears throat> giymelik bir şeyler iniyor. Güzelmiş. Tamam, ben bu gömleği götüreyim de eve dolabıma falan koyayım. Buradan da odunlar düştü. Odunlar çok da umurumuzda olan şeyler değil şu an.
Evet, artık tekrardan kazmamız gerekiyor. O zaman şuradan bir başlayalım kazmaya. Sende yok. Sende de yok. Şuradan kömür çıkar mı? Çıkmadı. Ee, Geodude'u da alamıyoruz. Geodude almamız için üzerimizden bir şey bırakmamız lazım. Böcek eti. Ya seni ben bırakıyorum. Zaten seni kullanabileceğimiz bir alanımız yok şu an. Geodude'ları da gider kıl-, kırdırırız normalde. Evet, sanırım buradan elimiz birazcık boş dönmeyeceğiz gibi duruyor. Aslında hava çok güzeldi. Biz burada madende karanlığın içinde vakit geçirdik. Biraz üzmedi mi? Üzdü beni ama yapacağımız bir şey yok artık. Evet, şu an şansımızı yaver gitmediğini görebiliyoruz. Neredeyse her tarafı kazdık. Ve sana daha yeni ulaştık. Burada ne var? Evet, bakır cevheri varmış. Sende de bakır cevheri çıkar mı? Senden de çıktı. Seni de toplayabilir miyim? bir, iki, üç. Hah, tamam. Bundan sonra zaten daha fazla vurursak şey yaşarız, sıkıntı yaşarız. Aslında otuz enerji alsak etrafta birazcık daha koşup, e, bir şeyler elde edebiliriz gibi. Bir deneyelim. Şöyle yapalım. Yiyelim. Zaten mutfak da yok yani. Mutfak olmadığı için şu an neyin nereye ekilebileceğini de bilmiyoruz. Kuars elde ettik. Gel gel gel. O kadar da üstüme gelme. Evet. Döndük dolaştık ve aynı yere geri döndük. Şurada peki bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Ya şurada? Burada da yok. Burada. Burada. Bur burada. Ya burada. Tamam. Bizim artık gitme zamanımız gelmiş. Epey bir yorulmuşuz. Madende ayrılış yap. Bugün neler topladık? Bayağı bir şey topladık. Oh be. Kendimi güçlü hissediyorum. Antrenmanımızı da yaptık. Bayağı e, yaratıkla da savaşmış olduk. Şuradan madenin derinliklerine adlı görevi yaptık. Madendeki asansör hala çalışıyor. Bunu kullanarak keşfeden tüm asansörün daha derin, derine inebilirsin diyor. E tamam da görevi yaptığım için bana bir hediye bir şey vermeyecek misiniz? Aa, merhaba Robin. Selamlar. Böyle şövalyeler gibi kılıcımı göstererek selamlaşıyorum. Fark ettiyseniz.
Şuradan da bir gecenin saat sekizinde içeriye girip bir bakalım halk evine. Selamlar halk evi. Şimdi artık yazıları okuyabilirim diye düşünüyorum. Geçerken bir uğrayayım dedim yanınıza. Bahar bitkileri yığını. Ha. E bunlardan var bende. Ben bunu pırasaymış. Getireyim. Tabii tabii. Şu ne? Kış bitkileri. Şu ne? Hmm, yapı malzemesi yığını. Bayağı istiyor. Biz bunu zaten yapamayız. Mantar, güz bitkisi. Bir de yaz bitkisi. Sonra Hindistan cevizi, egzotik şeyler, meyveler falanlar filanlar. Tamam. Tamam, bunu aklıma koydum ben. Yazdım. Ee, yanınıza uğrayacağım. Etrafta çıkar mı? Güz bitkisi bilmem ne. Ya şuna bayıldım yani. Bağlamalı boyalı gömlek belirli yerlere bağlanarak yapılmış ve sonra çeşitli renkli boyalara batırılmış bir gömlek. Bize çok marjinal bir şekilde e, bir kıyafet vermiş oluyor. Ama bağlamalı nasıl bir şey yani, böyle cübbe gibi bir şey mi acaba? Nasıl bir şey? Merhabalar. Şimdi üzerimde ne var ne yok buraya atmak istiyorum. Ve şu ametisi de satmak istiyorum. Hadi kuarsı da satalım. Şunu da satalım. Başka satacak ne var? Seni buraya koyuyorum. Evet. Başka neyimiz var burada? Pırasamız bir tane varmış. iki, üç, dört. Tamam, bunları da yarın götürüp ilk iş olarak, yani sabah uyanır uyanmaz bahçemizi sular. Sonrasında da götürür, e, oradaki yere veririz. Hmm, halk evine. Halk evine verince de görürüz bakalım ne olacak ne olmayacak. Aa, yok, etrafı, etraftaki şeyleri kesemem. Arkadaşlar bugün neler yaptığımızı e, tabii ki de eve girip bir oturup konuşabiliriz. Madendeydik ve madenlerin içerisinde e, çok güzel şeyler elde ettik. Ametist olsun, bilmem ne olsun. Tabii onları sattık. Şuradan da bakalım nelerimiz varmış. Ben bu, bu tarafı hiç incelememiştik. Orman büyüsü. Orman büyüsü bir orman büyüsünün bir parçasısın. Hmm. Peki. Özel eşya ve güçlere gelmişiz. Koleksiyonlarda bizim şu ana kadar bulduğumuz şeyler herhalde bunlar. Balıklardan neler bulmuşuz? Bunların hepsini bulmuşuz. Yapay malzemelerimiz yok. Madenlerimizin içerisinde ametist. Ha, burada fiyatı yazıyormuş. O zaman bunların balıklarında yazıyor mu? Satmadan yazıyorlar mı peki?
Şu an satmaya koyduğum için mi gözüküyor? Şunun fiyatı yok. Bunlar ne? on beş bin kazan, balıkçı, yükseliş, evini geliştir. Hmm, bunların hepsinden şey elde edeceğiz. Willy'nin daveti. Bunlar da daha öncesinden bize gelenler. Seçeneklere geçiyorum. Hayvanlarımız yok. Bizim şu ana kadar yapabileceğimiz şeylerin içerisinde neler gelmiş? Kiraz bombası gelmiş. Bakır cevherini falan daha hızlı bir şekilde bomba ata ata toplayabilirmişiz. Lewis'in Lewis'in hediyesini verdik ama Lewis onu beğenmedi galiba. Şuradan bakabiliyor muyuz? Lewis'in sevdiği şeylere. Çiçekler ve toplanırsa tepki verilmeyen hediyelerden biriymiş. Buna herhalde bilmiyorum ne vereceğimizi. Biz de toplayıcılık olarak e, ikinci seviyeye ulaşmışız. Ve savaşma konusunda da büyük ihtimal bu akşam bir seviye daha alacağız. O zaman arkadaşlar hepinize e, iyi akşamlar diliyorum. Çünkü ben yatmaya gideceğim şimdi şuraya. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.